Arkadaşlar merhaba. 26.07.2021 Cebeci. Cebeci'den çıktım. Pembe Kayalar'a uğradım. Önceki videolarımda göreceksiniz. Burası şu an Kefken'deyim ben. Kefken halk plajı normal. Buradan giriyorsunuz. Şurada kapı var. Hemen göstereyim. Kapı dediğimiz şu arkadaşlar. Orası açık. Oradan giriyorsunuz. İçeriye plaja. Uygun bir yere havlunuzu atıyorsunuz. Veya sandalyelerinizi kuruyorsunuz. Denize giriyorsunuz. Bu tarafta komple açıkmış. <laughs> Arkadaşlar arka tarafı görmedim. Şuradan da göstereyim. Komple açık. İstediğiniz yerden girebiliyorsunuz yani. Yan tarafı da askeriye plajı. Şurası. Hemen yakınlaştırıyorum. Şurası arkadaşlar. Zaten göreceksiniz. Yeşil çimden bir duvar çekilmiş. Tel örgü yapılmış ve yeşil çimden duvar çekilmiş. O diğer taraf askeriyenin. Bu tarafta halk plajı. Askeriye bayağı büyük bir yer ayırmışlar halka göre. Ama ne yapalım yani, bir de şöyle söyleyeyim. Arkadaşlar pazar günü burası ciddi anlamda kalabalık oluyor. Onu da söyleyeyim. Ya ben bundan 13-14 sene öncesini anlatıyorum. Şu anki kalabalık hiçbir şey değil. Yani bayram tatili bitti. Bayramda zaten buraya hiç gelmeyin derim. Cebeci'ye gidin. Yani Kefken plajı hem ufak hem de ciddi anlamda kalabalık oluyor. Ne denize girdiğinizden bir şey anlarsınız, ne yatıp güneşlenmenizden bir şey anlarsınız. İnsanlar dibinizden geçiyor, üzerinize su damlıyor, kumlar uçuşuyor, çocuklar koşuşuyor. O yüzden pazar günleri, cumartesi pazar günleri ve bayram tatillerinde kesinlikle bu plaja gelmenizi önermiyorum. Rahatsız olmam derseniz gelin. Onun haricinde kumsal sevenler için Cebeci buradan kaç kilometre? 3 kilometre veya 4 kilometre arkadaşlar. Çok yakın Cebeci buraya. Yani Cebeci gibi çok uzun bir sahili olan bir yer varken buraya bu kadar yakın mesafede. Yani buraya ben hafta içi bile gelmiyorum. Hiç girmedim ben buraya mesela. Yıllar önce çok gelirdim ben bu tarafa ama bu plajdan hiç girmedim. Çünkü kalabalık yani. Hafta içi çok kalabalık olmasa bile ben Cebeci'yi tercih ediyorum. Çünkü çok alternatif var sahilde. Upuzun bir sahili var. İstediğiniz yere, en köşeye, en tenha yere, en boş yere, istediğiniz yere atıyorsunuz havlunuzu, şemsiyenizi. Denize giriyorsunuz, yatıp güneşleniyorsunuz. O yüzden kalabalıklar ya beni sıkıyor, o yüzden daha sakin yerler tercih ediyorum.
Bilemiyorum ya da daha ferah geniş yerleri tercih ediyorum. Evet, buradan da kısa bir kesit alalım dedik. Burası da Kefken'in merkezi. Cebeci'den Kefken merkeze giriş. Kefken merkez çok ufak bir yer arkadaşlar. Öyle büyük bir yer değil. Burada şöyle söyleyeyim size. Cebeci buradan çok daha fazla kalabalık. Aşırı. Yani buranın 10 katı, 15 katı, belki 20 katı kalabalıktır. Onun sebebi de plajının çok büyük olması, kumunun çok güzel olması. Yıllardır o yüzden Cebeci tercih ediliyor. Daha önce gelmemiş olanlar için Kefken'e geldiği zaman bu plaja gireyim diye sakın düşünmeyin. Cebeci'yi görmeden sakın böyle bir düşünceye kapılmayın. Bu bölgeye ilk kez gelenler mutlaka Cebeci'yi görmeli. Arkadaşlar görüşmek üzere. Ben Kerpe'ye doğru yola çıkıyorum diyorum sürekli. Fakat buralardan da kısa kayıtlar almadan geçemiyorum. Umarım sizlere faydalı olurum bu kayıtlarla. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Son kez plajdan bir kayıt alıyorum. Bu arada can kurtaran da kulesinde arkadaşlar. Kulede görüyorum can kurtaranı ve takip ediyor. Orada sürekli kafasını önüne eğmiş, telefonunu kurcalamıyor. Ara ara kontrolünü yapıyor. Arkadaşlar görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın. Kendinize iyi bakın.